Arkadaşlar, bugün size Siirt'i anlatacağım.
Deniz, Siirt annenin memleketi mi, babanın memleketi mi?
Annemin
Peki daha önce hiç gittin mi?
gitti.
Tamam, şimdi bize anlatabilirsin oradaki fotoğrafları.
Burası Delikli Taş, Veysel Karani Türbesi. Burası da
Botan Vadisi.
Botan Dağı Vadisi.
Evet.
Bu en güzel yemekleri de e, perde pilavı, e, bir de şey, büryan kebabı.
Büryan. Evet.
Burada da şeyler var.
Ee, bazı yemişler var.
Yemişler var.
Evet, onları da söyleyebiliriz.
Civcik narı.
Çok değişik bir ismi varmış, Zivzif narı.
Evet. Menengiç bitkisi, bir de fıstık.
Evet, peki menengiç, menengiç bitkisinden neler elde ediliyor?
Menengiç kahvesi, menengiç sabunu.
Bıttım sabunu da diyebilir miyiz peki?
Değil.
Çünkü menengiçin diğer ismi de bıttımdır çocuklar.
Değil.
Peki orada bir ekmek görüyorum. O ekmeğin ismi ne Neşet Deniz?
Ee, tandır ekmeği.
Tandır olabilir mi? Evet. Diğerlerini de söyleyebilirsin.
Burada da galiba halı var.
Evet, halı ve dokuma kilim diyoruz biz ona.
Dokuma kilimi.
Evet, en sonda.
Burada da tuz.
Evet, o tuzun ismi neydi biliyor musun?
Kaya tuzu.
Evet, kaya tuzuydu çocuklar. Neşet Deniz, bize Siirt'i çok güzel anlattığın için teşekkür ederim bakalım.
Teşekkür ederim.